Aralarında Niğde'nin de yer aldığı seksen bir ilde göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçe yönelik denetim düzenlendi. Denetimlerde dokuzu yabancı uyruklu olmak üzere yirmi dokuz göçmen kaçakçılığı organizatörü, altı yüz seksen yedi düzensiz göçmen yakalandı. dört yüz otuz dört bin iki yüz doksan beş kişinin kimlik kontrolünün yapıldığı denetimlerde yirmi yedi bin yedi yüz otuz sekiz personel, dokuz bin yirmi yedi ekip ile beş bin beş yüz yetmiş dokuz noktada dört bin kırk iki metruk bina, yedi bin yedi yüz doksan dört umuma açık yer, dört yüz yetmiş terminal ve üç bin yirmi sekiz diğer yerler olmak üzere toplam on beş bin üç yüz otuz dört yer kontrol edildi. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, tespit edilen düzensiz göçmenlerin ülkelerine geri gönderme işlemlerinin başlatıldığını belirtti.